Dönümüne en az yirmi beş kilo istiyorum payamın saçağına. En az ben yirmi beş atarım yer dönümüne.
Nasıl?
Sen ne yapıyorsun?
Yapalım. Şerefsizler pahalandırdılar hepsini.
Ee, şey topluyoruz. Çağla.
Suvarı da biraz ucuzladı ama ne kıymeti var işi.
Bademe Datça'da ne deniyor?
İş bittikten sonra ya.
Çağla.
Payam.
Önce kartları alalım Feridun.
Ha, payam evet.
Çağla bademi bu.
Apa Çağla badem evet. Payam da şey oldu.
Neymiş bu?
Çağla bademi, çağla bademi.
Ne yapıyorsunuz şimdi siz?
Çağlalarını toplayıp satacağız.
Ya, ya sigara içerek mi topluyorsun?
Evet. Aynen. Ya sigara da bademleri istifade etsin dumanından.
Yok ya, olur mu?
Hı hı.
Ay şunların güzelliğine bak. Ama
Bizim küçükler var ya, bunları almıyorsun değil mi?
Ya
Mayıs bunlar. Ha, sert kokanlara.
da, ama bunlara e, büyüdüklerinde ne deniyor Datça'da?
Ben eline topuran tutuyor, onlar Mayıs.
Pay,
Onları atıver alma.
bunlar badem. Ee,
ama Datça'da da, payam diyorlar.
payam evet. Ee, esas payam zaten bulmacada payam çıkıyor. Ee, ne bi <clears throat> Fransızca ne bilmiyorum da Almancası almond.
Evet.
Almın very good de.
İngilizcesi de almond.
Good demek
Ha.
Aferin.
güzel. Very good çok.
Fransızcayı bilmiyorum.
Amount.
He?
Amount.
Ha.
Hello. Hello my darling demek merhaba sevgilim demek.
Benziyor yani. Bak.
Hello my darling dedin mi? Ayıp, merhaba sevgilim demek.
<laughs> Herkese deme vallahi kızarlar.
Ha güzel. Yo ben, yo benim çok çevrem var Amerika'dan.
Yo, kafasına taş vururlar.
Ayşegül Hanım, ben o yirmi yıl badem sattım. Öyle ecnebilerle muhatabım, film çevirme, kamera, şöyle yap böyle yap diye bana yolda çamın dibinde bayanlar ne ya bacı kardeş de hanımlar.
Ya.
Ben de çene bol olduğu için çok çevre var yani.
Siz e, <laughs>
iki bin sosyete bayan, üç bin erkek var.
şimdi şey tanıtayım vlogda, siz şeyin Feridun Feridun'un şey eniştesi.
Enişte, eniştem, ablamın kocası.
Evet.
Evet. Şimdi şey e, toplamaya geldik işte.
Çağla badem.
Çağla bademi. Şimdi sezonu biraz geç geldi bu sene. Çağlalar badem.
Beni geçen Çağlacı kameraya aldı. Böyle aynı Ayşegül gibi.
Ya.
Satıcı şeyli Antalyalı, Antalya ihracatçı. Yani
<laughs>
Temizlemeci al kızım. Neydi ismi onu diyor görmedim.
Sita.
Abla desen geçerli.
<laughs>
Temizle hanımefendi. Han, abla dedim hanımefendi. Hanımefendiler. Ben yükseklerini alayım sen şimdi.
Sizin adınız?
Dursun.
Dursun Dalgıç.
Dursun Dalgıç.
K ile Dursun Dalgıç. K ile de dalgıç deniyor kolaylı.
Dalgıç.
K ile dalgıç. Dalgıç. Cumalı köyü Datça Muğla. Ha.
Bu, bu, bu badem iki türlü diyoruz.
Ve böyle dört beş çuval doldu.
Tabii bunlar böyle toplarken bunları koyuyoruz ama asıl çuval.
Akbayanla bayağı zaten.
Sertersin sertersin yavrum sen. Boş ver. Ne bulursan.
Yok tamam canım idare edebiliriz.
Onlar buruştuğunda yumuşar.
Yok. Bizim orada demir gibisini kırıyor ya. Demir.
Karabaşlar. Yani yabani, yabani lavanta.
Yukarı kadar bir tek bırakmamaca ayıracaklar. Bir tarafa yapın gidelim.
Alıyorum işte alıyorum.
En yukarı, en yukarı.
<laughs> Sita. Hava çok güzel değil mi?
Ama biraz ısındı. Esin tam.
Evet. Dün hala soğuktu. Bu bahar yavaş geldi.
Çok fazla sıcak olmasın.
If I wrote you a song, if I got every word perfectly weighted on a thin piece of paper, would it make any difference? Would it change
Merhaba tatlı ayçiçekleri. Bugün aslında öyle bir planım yoktu ama buraya gelince hava güzel, çağla toplamaya geldik. Kısa bir vlog yapmak istedim. Bu defa umarım kısa bir vlog yaparım. Genelde vloglarım çok uzun oluyor. Bazılarınız seviyor ama biraz böyle kısaltırsam belki daha iyi olur. Hem de daha çok vlog paylaşabilirim. Montajı da daha çabuk biter. Ve artık yavaş yavaş bahar gelmeye başladı. Bu sene kış çok uzundu. Bahar böyle bir türlü bir türlü gelemedi. Geldi ama böyle soğuk hala, soğuk bir bahar. Bugün hava çok güzel. Dün hala şömineyi yakıyorduk. Şey, e, Feridun, Feridun, komşumuz Feridun'la geldik. Onun eniştesiyle geldik. Onlara yardım etmeye geldik aslında onların arazisinde çağla toplamaya. Tabii o sırada da biz çekimler bir şeyler yapıyoruz. Sita da burada.
If you are not the one, not the one for me, then tell me now what I could do.
Çağlaları toplayıp bu çuvallara koyuyoruz.
If I told you that I
İnşaat sesi geliyor. O yolda su boruları koyuyorlar. Maalesef şuralarda, ya maalesef değil de su boruları yollara e, getiriyorlar da altlarda onların sesleri.
you that I don't know what to believe in, don't know how to pray, but I pray anyway. Tell me you're the one, you're the one for me now, 'cause what am I supposed to do? If you are not the one, not the one for me, then tell me now what I could do. Tell me you're the one, you're the one for me now. I pray you believe it too.
Belki sen Ayşegül balık da yemesin, balık.
Balık da yemem. Balıkları balıkları severim, öperim, yemem.
Denizdeki balık.
Bütün hayvanları öperim, yemem. <laughs>
Yemeği.
Şimdi bitirdik aslında. Biraz böyle bir şeyler çekiyorduk doğada. Orman, ormanlık alan burası çok güzel. Sita da galiba bir vlog yapıyor. Benimkisi de çok kısa, küçük bir vlog olacak ama
Bir, belki benimkisi beş dakika falan. Belki kısa.
ben de ben de belki nihayet kısa bir şey yapabilirim.
Kısa olabilir.
Bir saat kırk dakika <laughs> vloglarım otuz dakika oluyor onun için. Şimdi galiba yavaş yavaş eve doğru gideceğiz. Ev zaten çok yakın, on dakika <laughs> buradan.
Evet.
Çok uzak değil.
Bir dakika alacağım ben. Bitirdik artık dipler. Yukarılarda da yok pek. Beni kameraya aldılar ya, Antalyalılar ya.
Ya.
Benim çok eskiden aldılardı. Avrupa'da bir sedam çok güzeldir benim sesim aldı. Fransa'dan biri her sene geliyor. Dursun Bey boynuma sarılıyor bayan senin gibi, senden benden çok zarif bayan, çok ince.
Kocası biraz etli şey, o çok seviyor beni. Avrupa'ya götüren diye uğraşıyor ya. Ben Sedam çok güzeldir benim. Gençken İbo birkaç sanatkar haricinde iki bardak içtim mi böyle bir söylerdim böyle. Çok sedam güzeldir. Türkü, türkü söylediğim zaman.
Ya. Se- Sedam sesim mi demek?
Şimdi mesela Seda demek yani İbo, İbo'yla birkaç sanatkar hariç ilk sırada türkü söylediğim zaman çok güzeldir.
Ses. Ya.
Fransa'da dahi kamerayı aldı adam. Cep telefonunu aldı. Beni hatırladı mı devamlı açarmış.
<laughs>
Sevemedim kara gözlüm seni doyunca bir. Ondan sonra neydi o türkünün adı ya?
Şimdi söyleyebilir misin?
Yok şu anda biraz bazım <laughs> azıcık nezle grip var.
<laughs>
Güzel değil. Güzel olduğu zaman kamerayı aldırayım sana.
Tamam, evet. <laughs> Çok güzel olur.
Nezle grip.
Değil mi Sita?
Dursun amcanın sesini dinlettiren bir.
Tamam, Dursun amcanın sesini dinleyeceğiz.
Tavşanı tutamadık ya.
Ne oldu?
Ha, demin tavşan gördü Feridun.
Ne güzel aşkımıza nazar mı dedi akşam bir yaşlı vardı, bunu söylerdim. Üstünü yırtardı. Benim babam yerine içerdik gazinoda. <laughs> Köyde gazino kapandı, şimdi şey oldu. Ekmek fırını oldu Cumal'da. Yanık yanık söylerdim. Onun da sevgilisi varmış. Ayşe evlenememiş. Onu söyledim, adam öykü ağlayacak hırsından.
<laughs>
Ağlama dersen de çok güzel söylüyor. Sevemedim kara gözlüm seni doyunca, hep kıskandım seni elden ömür boyunca. Net değil ses.
Ya çok güzel.
Ayşegül net değil. Net olduğu zaman
Sesin, bu şarkıyı çok seviyorum ben.
ben de böyle çok etkileniyorum şarkıdan.
Değil mi?
Yanıyor diyorum ortalık. Nerede gençlik? Nerede o yirmi beş yaşları?
<laughs>
Nerede o Ayşegül'ün yaşları? O yaşlara gelsek.
Ben yirmi beş miyim?
Nerede Ayşegül? Sen yirmi sekiz görünüyor görüntü. Zayıf olduğun için zarif. Ayşegül çok zarif. Öyle bomba gibi bayan. Benim ablam biraz bunların sülalesi etli. Ablası hanım benim etli. Şöyle zarif değil.
Hı hı.
Eskiden o kadar değildi de.
Olsun.
Ferdun'da da göbek var. Ne diyorum böyle vücutlu Ayşegül biliyor musun? Utanıyla da göbeksiz erkek balkonsuz eve benzer değil. Adam böyle böyle yürüyemiyor.
<laughs>
Yürü, böyle yürüyorsan yani kendine bir şey bulamıyor. Ben ne lan bu diyorum göbek be. Şöyle zayıflasana incecik. Neymiş göbeksiz erkek balkonsuz eve benzermiş.
Ay çok komik.
Bizde senden bende balkon yok biz.
Balkonsuz.
Biz balkonsuzuz yani.
Balkonsuz insanlar.
Biz, bizde evin var.
Biz biz bahçe biz bahçe bahçemiz var bizim.
Ha bizim yok, bizde balkon yok Ayşegül.
Biz bahçede ekip biçiyoruz dışarıda.
Ben Ayşegül hayatımda ta ince bir şortla hiç bu yaşa geldim elli dört kiloyu geçemedim. on sekiz yaşından bugüne kadar elli üç elli dört.
Ya.
Böyle tam yüz gramlık şortla elli üçü dahi bazen almıyor.
Maşallah. <laughs>
Sen benden iki kilo fazla mı? Tahmin.
Yok ben ben yok ben elli değilim.
Kaçsın? elli bir mi?
Yok, normalde ben kırk sekiz kiloyum.
E şöyle görüntün tam elli gibi.
<laughs>
Ben tam elli diyorum sana. Benden üç kilo az gibi.
Şu an almış olabilirim kilo, doğru.
Ya elli varsın Ayşe. Ben çok tahmincim, elli kilo varsın.
Evet, olabilir. Bu kış aldım.
elli normal ama senin boyun normal. Boyla kilo arası Ayşegül yedi aralıklı olursa manken gibi oluyorsun. Bak boyun bir altmış olur da kilon elli üç elli iki olursa mankensin incecik. <laughs> Ama boy bir altmış kilo da altmış olursa o biraz düzensiz. Karanlık. Kuş tüyünde yasam olur samanlık. Yaktı yüreğimi zalim ayrılık. Bak yine yollara ağla sen. Ya bir tane ben nereden bulacağım ki?
Çok tatlılar.
İçine. Öbür çuvala koy şunu. Öbürünü.
Bakayım, dolmuş bu değil mi?
Dolmadı Ayşegül de.
Bakayım içine.
Hı?
Oo. Çok güzeller.
He?
Enfes.
Nasıl?
<laughs>
Şey bir unu da Feridun bu kadar yapmak için edelinmiş, bu kadar yapmak için şöyle keseceğim bu da.
Domuz, domuzları ereceği deriyi yiyenler aldı. Ya bu kesilmeyecek dalı kesilir mi çağla için enişte ya.
Vallahi sen bilirsin. Alçanda yok. Ben şunu bak, ben torbama şey yapmam ayarla bir şundan azıcık yiyeceksin köye götür.
Ya al işte al al.
Ama güzel mi? Çirkin almam.
E, ne bileyim ben.
Ayşegül bak. Çek.
İkimiz de çekiyoruz.
Nasıl tadı?
Tadım çağlaya.
Normal şekilde yani. Ta, tam taze değil de. Acık alacağım torba.
Bu başka ağaçlarda daha yeşilleri de var.
Dur bunu güneş görmeyen yerini alıyorum ben.
Hmm.
Güneş görmeyen daha şey oluyorlar. Evet, son daha az oluyor.
Hmm.
Şu kurumuk yapan dalları kesmek gerekiyor.
Ya.
Ha. Bak mesela bunları motor kessen, bunu kessen yeni sene bunlar daha güçlü olur.
Ya güçlü karakter.
Ha, o, ha onlar onları kestiğinden dolayı mı öyleler?
Yok öyle değil, bak bunların uçları hep kurumuş dalları.
O hani böyle tazeleri çıkmış ya, onları kesmiş miydin önceden?
Ha. Yok. İşte bunu kesersen bunlar yeni sene güçlenir.
Hmm.
Ya sen ufacığım arayın ya. Günde değişir iyilenmiş ya. Zorladım.
Ak bademler dökülmüş.
Don don ne dökümü.
Ya don mu olur? Don olsa kababalara niye dokunmamış? Ak bademler e, nazik oluyor işte.
Bundan su var çiçek açtı oğlum dondan ya. Don tabi, sen ne sanıyorsun don. Bu acı soğukları gömür mü sen?
Ya acı soğuklar baksana kababalara dokunmuyor.
Ya o su var açtı.
Sonra mı açar?
Abi.
<laughs> Bir om işareti bulduk.
Üç.
Ya da üç.
Ya da böyle yaparsan bir şeyle kalp olur.
Evet, bitti.
Yürü. Ayşegül götür onu on beş kilo aldım. Yürü. Dur. Dur dur. Dur. Çek. Hadi bakalım. Odun nereye yükledim? Hoppa. Haydi Ayşegül. Gidiyoruz. Ben buraya telefon getirmedim herhalde. Sadece şey var. Yeni montumu bıraktım tarlada. Bu yirmi beş senelik montum. Bak şeyin doldu mu bak yapamam. Ya bir daha telaş etme esasında bilmiyorum.
Eve geldiğimiz nereden belli? Köpekler. Evet, eve geldik ve karnımız çok aç. Evet. Woo! <laughs> Sen. Gaya, gel kızım. Gaya. Annem. <laughs> Bacak, bacakların arasından geçeceksin illa.
Susun be!
<laughs> Gaya.
Mun yapmayın. Komşumuz ya. İşte, işte böyleler. Olmaz Gaya.
Happy, Happy.
Otur.
Ne oldu? Ne bağırıyor?
Hayır, havlamak yok.
Beni duydu da.
Hadi. Oğlum. Sita nereye gidiyorsun?
Bakkala gidip un alacağım.
Ya. Ne yapacaksın onu alıp?
Gözleme.
<laughs> Oo, hamur mu açacaksın? Yandık yani, bugün de çiğ beslemeyeceğiz anladığım kadarıyla.
Saat yedi araba var mı Datça'da?
Geliyorum anne, tamam mı?
Gaya. Annem. Kızım gel.
Aa, no, no, çok ayıp ya.
Gaya. Anne. Oh. <laughs> Evet. Ne yapıyorsun orada?
Evet, ben evdeki diğer işleri yaparken Sita gözlemeler ham, şey açtı.
Gözleme. Hamur.
Hamur açtı. Tam buğdaydan değil mi? Organik tam buğdaydan hamur açtı.
Evet.
Ve içine neler koydun?
Dereotu, yok, maydanoz, soğan, ıspanak ve şey, pazı.
Pazı.
Sonra karabiber, tuz, zeytinyağı.
Ye- yeşil soğan. Evet. Şurada. Dağınıklık normal. <laughs> Çünkü yemek yapıyoruz. Şöyle. Şunları koydu. Böyle bir karışım. İçine zeytinyağı, baharatlar. Böyle yuvarlak yuvarlak hamurlar. Evet. Böyle pişiyor. Hmm, çok güzel.
Bakalım.
Kızımla piknik yapacağız. Hak ettik. Bugün <laughs> çağla, çağlaları top. Burada şey diyorlar, çağla kırma. Çağla kırdıktan sonra beraber.
Ben biraz zeytinyağı koyayım biraz.
Böyle şeyimiz hazır artık, akşam öğleden sonra akşam yemeği mi? Öyle bugün bir smoothie içtik. Sabah gitmeden önce e, bir tane bitki çayı içmiştik. Yeşil smoothie yapmaya vaktimiz olmadı. Sonra smoothie geldik içtik. Böyle Sita'nın yaptığı, açtığı tam buğdaylı gözlemeler, yeşil çay, zeytin, domates ve pazardan aldığımız köy nar ekşisi. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Uuu, güneş çok geliyor. Ama evet, tatlı ayçiçekleri. Böyle çok yorulduk. Bayağı ben de bu sırada bir sürü bir sürü evde işler yaptım. Temizlik şeyleri biraz sıkıcı ama yapmam gerekiyordu. Şimdi bayağı bayağı ikimiz de çok açız. <laughs> Evet tatlı ayçiçekleri, bu vlogumuz da burada sona eriyor. Tek bir tane geçen gün e, soru e, cevap videosu yapacağım ayrıca da bir geçmiş bir Merkez Bankası mıydı? Swan miydi? Swan. Swan, Swan reklamı ya da mer- çok iyi hatırlamıyorum. İkisinden birinin bir yorumunu gördüm. Orada e, şey olabilir, Swan'dı, şimdi hatırlıyorum. E, şey bir tatlı bir ayçiçeği bana şey demiş, işte sizi dinledim ama e, bu şeyle ilgiliydi işte, hani ortam, kendimi, kendi enerjim düşükken bir ortama gitmek, e, nasıl etkileniyorum, onunla ilgili bir e, şeydi. E, kısaca e, soru şuydu, şey demişti ama abla işte kendimize haksızlık olmuyor mu biz hani başka insanların davranışından kendimizi suçlarsak diye kendimize haksızlık etmiş olmuyor muyuz? Çünkü başka insanların da davranışları bazen yani bize ait olmayabilir, bir ortama giriyoruz, bizle ilgili olmayabilir. Doğru, kesinlikle ben tersini kesinlikle söylemiyorum. Buna cevap vermek istiyordum. Başkalarının tabii ki kendimizi suçlamak değil amaç ama hangi ortam olursa olsun yani bize e, tabii ki başkalarının davranışları ya da e, sıcak olmayan davranışları ya da neyse, herkes kendinden sorumlu. Her zaman biz kendimize o suçu atamayız. Ama şöyle e, etkilenip etkilenmemekten biz sorumluyuz. Yani nasıl tepki verdiğimizden biz sorumluyuz. Bir ortama girip o ortam daha negatifse tabii ki insanız, tabii ki etkileneceğiz ama enerjimiz daha yüksek, benim mesela enerjim daha yüksek bir yere gittiğimde daha güçlü bir yer, bir yerden e, hareket ettiğim için oradaki negativiteyi üstüme alıp almamaktan ben sorumluyum. Daha güçlü olduğumda o ayrımı daha e, iyi yapabiliyorum ve o e, üstlenmiyorum. Başkasının davranışını ya da bana iyi gelmeyen ya da baş ya da kendi kendini iyi hissetmediği bir şey olabilir bence. Hissetmediği davranış, konuşamadım, dan biz sorumlu değiliz. Ama onu onun ona karşılık vermemekten ben sorumluyum ve güçlü olduğumda karşılık vermemeyi seçebiliyorum. Yorgun, zayıf, daha kırılgan olduğumda o zaman çok daha çabuk içine çekilip şey yapıyorum, etkileniyorum. Onu söylemeye çalışmıştım. Umarım iyi anlatabilmişimdir. Güzel tatlı ayçiçekleri, sizleri çok seviyorum. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bu da bana destek olmuş olur. Ve kanalıma üye olmadıysanız, eğer beğendiyseniz yine kanalıma üye olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bolca sevgiler.